Tekrar selam.
Selam abi.
Yine bir şey gelmiş Ercan. Bugün ne gelmiş? Uzun zamandır demiyordum Ercan bugün gelmiş, <laughs> gelmiş diye kutu videosu çekiyoruz ama.
Ne gelmiş abi?
Ee, bembeyaz bir zarf.
Bembeyaz bir zarf.
Aslında, evet, aslında bembeyaz ama ucu gözüküyor. Lenovo'dan bir şey gelmiş.
Lenovo'dan sade iletişimden bir zarf gelmiş. Bakalım.
Bakalım neymiş?
Bakalım ne çıkacak abi.
Telefon ortadan yırtmadı.
Hop.
Tata, ne çıktı?
Cep telefonu.
Yok tabii. Ee, acaba modeli A yetmiş on.
A yetmiş on. on. A yedi bin vardı galiba. Değil mi?
Evet, bu da yedi bin on aslında.
yedi bin on vardı. Ee, bakalım ne çıkacak bunun içinden. Orta segment bir telefon diye hatırlıyorum. Bak burada da mesela şey çıktı şimdi. Gördün mü?
İşte bu, bu çok şık bir şey.
Koruma kılıfı.
Gerçi sert mi bu?
Sert bu ya, şey gibi değil.
He.
Ee, yumuşak değil. Bu kırılır yani.
Kırılır, evet. Düştüğü zaman kırılır.
Kırayım mı hatta?
Kırma hatta.
<laughs> Böyle bir, bir beraberine gelmiş.
Bu çok önemli çünkü bu tür standart dışı telefonlar, yani daha doğrusu yaygın olarak e, satış adetleri yüksek olmayan telefonlarda böyle bir sıkıntı oluyor.
Hı.
E, şey bulamıyorsun. Kap bulamıyorsun. Bu zamanda Microsoft'un e, Lumia telefonu, ya daha doğrusu Nokia'nın Lumia telefonlarında da yaşanmıştı.
Evet, evet.
Kap bulma sıkıntısı çekiliyor.
Ya bir Samsung S yedi işte ne bileyim bir...
Tabii böyle L G, Samsung böyle bir, hani daha böyle e, daha böyle ana markaların dışındakilerde genelde bir kap bulma sıkıntısı oluyor.
Bu arada bu kullanılmış galiba daha önce. Pis çünkü. Böyle gelmiş.
Evet, çizilmiş. Yani te- telefonu korumuş.
Neyse bunu ben bir kenara koyayım. Ee, şimdi kutu açılışını yapalım. Bu arada bu parmak izi okuyucu bak burada dikkat çekiyor.
Tamam, burada evet arkada. Dokusu acaba dedim deri bir doku mu var?
Ee, ben...
Yok, hayır değil.
Yok, plastik.
Plastik bir dokusu var.
Kapak açılıyor mu? Ona bakayım hemen. Evet, kapak açılıyor.
Büyük bir ihtimalle açılıyor. Açılmıyorsa bile kırdın zaten.
Aynen. <laughs> Evet.
<laughs> Pil de çıkıyor mu?
Yok.
Çıkmıyor.
Don't remove yazmışlar.
Evet, zaten yazmışlar. Don't remove. Çıkarmayın.
İki çift sim kartlı bir telefon. Lenovo A yedi bin on. Bakalım şimdi. Kutusundan neler çıkacak. Şunu bir kenara koyalım.
Açıyoruz.
Şimdi şurada
Çünkü onun içinde büyük bir ihtimalle kullanım kılavuz, kılavuzları ve garanti belgeleri falan var.
garanti belgesi. Onlar var. Şurada da yine
İğnesi vardır herhalde.
evet
Sim kartı ama yok. Sim kartı iğneli değil bunun.
bir şeyler var.
Tam burada standart ya.
Çok önemli değil yani bunlar.
İşte kulaklıkları var.
Kulaklık nasıl? Önemli olan. Bu, burada yine bir aha, normal görüyoruz.
E, normal U S B galiba.
Burada kulak içi kulaklıklar var ama
Ama burasında e, şey yastıkları yok galiba, değil mi? Sert.
yok yok sert ve şey normal plastik standart.
Evet, sert. Normal standart kulaklık.
Yol üzerindeki şey, seyyar satıcılarda da bulabileceğine <laughs> benzer bir şey olmuş.
Türk Hava Yolları kulaklığı.
<laughs> Türk Hava Yolları kulaklıkları bu arada gayet şey ya, ben beğeniyorum yani.
<laughs> Abi, tamam, business'tekiler güzel.
Hani <laughs> doğru diyorsun abi.
<laughs> Onları da lütfen geri bırakın diyorlar zaten.
Burada burada da bir iki amperlik bir şarj cihazı var.
Kaç amper? iki amper olması güzel olmuş tabii.
Hı hı, güzel. Hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsun.
Hı hı.
Şimdi telefonu şöyle bir bakalım. Ne var ne yok diye.
Bakalım açılacak mı? Şurada sen ona bakarken Kutunun arkasında şöyle bir özellikleri yazıyor, yazıyor mudur?
Şurada yazıyor özellikleri.
Ben şuraya bir zaten izleyenlerimiz için netleyeyim şunu. Ne var? Hemen sana okuyayım sen telefonu açarken.
Tamam.
MediaTek var. M T altmış yedi elli üç altmış dört bitlik bir işlemci var. beş buçuk inç Full H D ekran koymuşlar, I P S. iki gigabayt RAM, otuz iki gigabayt depolama var. yüz yirmi sekize kadar yükseliyor. Ee, dual lens flaşı varmış. Ay, dual lens diyorum, özür dilerim. Dual L E D flaşı varmış.
Hı hı. Çift, çift farklı renkli.
on üç, on üç, evet, bu daha doğal renkler veriyor bu lens, şey flash. Deminden beri lens deyip duruyorum, kusura bakmayın. Ön tarafında beş megapiksel sabit, e, netlemeli bir kamerası var. Önünde de, arkasında da on üç megapiksel var. Bu arada yine üç bin üç yüz miliamper gibi biraz, biraz büyükçe bir pili var. Bütün Lenovo'nun son dönem telefonlarında olduğu gibi. Ayrıca senin dediğin gibi de, e, çift sim kartlı, e, ve sanırım çift sim kartının ikisinde de dört G desteği var. Bu biliyorsun. E, çift sim kartlarının hani özellikle Çin'den gelen, uzak doğudan gelenlerin birçoğunda çift sim kartı var ama sadece bir tanesinde dört G desteği oluyor.
Evet. Bunda ikisi de destekli.
Bunda ikisine de dört G desteği var.
Evet. Bir de telefonla ilgili şöyle bir detay var abi.
Açıldı telefonda.
Şurada bak Dolby Atmos yazıyor.
Hmm, evet, bu önemli bir şey.
Ee, bu da aynı zamanda şurada da ön tarafta da çift tarafa hoparlörler yerleşmiş. Yani bu telefon e, iyi ses kalitesi verdiği iddiasında.
Evet.
Tabii göreceğiz bakalım nasıl ses kalitesi verecek. Ee,
Pil ömrü de uzun, uzun olması diye düşün, olur diye düşünüyorum. üç bin üç yüz çünkü.
üç bin üç yüz miliamper tabii tabii. Yani zaten hani Lenovo son zamanlarda çıkarttığı telefonlarda pil ömrünü bayağı konuşturuyordu. Bu modelde de e, sanıyorum ki o iddiasını devam ettiriyor. E, tabii burada beş buçuk inçlik ekranın ne kadar enerji tükettiği falan gibi şeyleri de var. E, Android işletim sistemi zaten var. Burada mesela şey Lenovo'nun kendi arayüzü hakim. Aynı zamanda tema yetenekleri de mevcut.
Ha, onu diyecektim. O bir arayüz çünkü farklı, normal standartlardan biraz farklı.
Kullanıcılar vardır.
Bu arada şeyi, e, demin göremedim burada ama Android kaç var bunun üzerinde?
Evet. beş nokta bir.
beş nokta bir var. Acaba altı sıfır güncellemesi alacak mı?
Vallahi altı sıfır güncellemesi alacak mı? O biraz zor. MediaTek işlemci kullanıyor. Umarım alır. Yani bekleriz hep.
Evet, umar-, umarız alır diyoruz o zaman.
Ee, iki gigabayt RAM, aynı zamanda otuz iki gigabayt da depolama alanı var telefonun.
E, performansını işte testlerden sonra artık görebileceğiz. Hangi, e, listede nere-, nerede yer alacak.
Öyle.
E, ama bu herhalde, e, orta segmentte bir telefon.
Orta segment telefon. Ee, bir de şey var, hani giriş orta diyebilirim belki.
Evet.
Fiyatını bilmiyorum gerçi ama umarım ki o da e, uygun bir fiyattır.
Evet.
Çünkü aksi halde zorlanır. Tasarımı da bence açıkçası biraz kalın buldum. Ee, şöyle göstereyim. Birazcık kalın. Ama ağırlığı fena değil yani. Hani çok elzem bir şey değil yani. Hani
Büyük ekran isteyenler için büyük bir ihtimalle bu herhalde altı yüz bandında bir fiyat olur.
e tabii beş, beş buçuk inç ekran istiyorsun mecbur. Umuyorum. Pek sanmıyorum ama yedi yüz doksan dokuz sekiz yüz falan <laughs> gibi gö-, bana öyle geliyor.
Evet. Evet, biraz bir dokuz yüz o orayı bulur. Bana da öyle geliyor.
Ee, bakalım ne olacak.
O zaman tamam, göreceğiz. Sen testlerini bir yap.
Tamam.
En azından performans sonuçlarını da izleyenlerimize iletiriz. Bu arada tabii performans sonuçlarını merak ediyorsanız da YouTube kanalımıza abone olun ki yeni incelemeler çıktığı zaman direkt size haber verebilelim.
Öyle.
Ee, bir sonraki kutu açılışında o zaman görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.